Yeni bir alışverişten herkese selamlar arkadaşlar. Bugün hemen yine Temu paketlerimizi açıyoruz. Bakalım bugün neler almışız. Bugün çok güzel boya kalemleri ve boyama kitabımız var arkadaşlar. Ve yanında da yine birkaç tane aldığımız alışveriş var. Size şimdi hepsini göstermek istiyorum. Çıkaramadım. Ben şöyle hepsini çıkartayım arkadaşlar. Öyle bakalım. Bakın çok güzel bir boyama kitabı. E, boyalar, yine stickerlar. Hemen önce hangisinden başlayalım diye bakıyorum. Şöyle göstereyim size, tam seksenlik kuru boya. Yine burada böyle nokta stickerlarım, e, kupa paketlemelerim. Önce Elif'in de istediği gibi şu boyama kitabının paketini açalım ve bakın parlak parlak bir kap var. Çok tatlı bu Cute Easy Coloring Book, yani sevimli ve kolay boyama kitabı diyor arkadaşlar. Evet, gerçekten de biraz kolay, biraz daha Elif'e uygun gibi. Şöyle içeriğini de size göstereceğim. Ee, bir saniye, açamadım şöyle. Elif sen de yardım et. Bakın içinde binden fazla. Aa arkadaşlar bir dakika bir dakika gösteremedim. Bir saniye. Bakın Q R kodundan sanırım bu sitelerden, e, bu kağıtların siz de boyamalarını çıkartabiliyorsunuz. Bu videodan Q R'ı alabilir misiniz ki? Durdurup bir deneyin. Buradaki, e, sitelerden arkadaşlar, e, Q R koduyla siz de boyamaları çıkartabilirsiniz sanırım. Çünkü ücretsiz dijital ortamdan çıktı alabilirsiniz diyor. Şöyle hemen sevimli bisiklette ayıcıkla, herhalde arkasındaki de köpekçik. Onlar böyle çok tatlı. Bakın burada da yine ikisi arkadaşlar. Kediyle köpek. Ayı değil o. Kedi köpek bunlar galiba. Ya da hepsi farklı farklı ayılar var. Bakın hepsi farklı. Bu soldaki mesela ayı ama sağdaki kedi. Kurabiye yapıyorlar. Bu kapaktaki fotoğrafın aynısı bence çok tatlı. Civcivler falan da var. Sanırım hayvanları anlatıyor. Sevimli hayvanların olduğu bir boyama kitabı. E, bu aralarda bana zaten YouTube'da çok karşıma geliyor. Bu cozy yazıyorlar. Cozy boyama gibi. E, bu kitapların boyamaları gerçekten güzel. Hem biraz da kolay gibi arkadaşlar. E, bunların da boyamalarını yine yaparız. Hatta bunlardan biz, e, klasör yapıyoruz. Dosya klasörü. Ben biraz daha büyüklerini boyuyorum ve yapıyorum Relaxing Painting kanalında. Fakat, e, bunlardan da mesela küçük küçük size sticker çantaları hazırlayabilirim. Evet, bence çok güzel bir fikir bu arada. Bu da çok güzelmiş. Gökkuşağından kayan ördekler, civcivler mi? Bakın koyun da var, tilki de var. Çok güzel hepsi. Bütün sayfaları size göstereceğim.
Böyle sonlara geldikçe çok zor. Elif de böyle tutsun, tutsun bana yardımcı olsun. Kapanıyor. Tripodla da çekmedim bugün. Ee, bakın böyle, e, sinemada mısır yiyorlar. Ya bu da şeyde, tramvayda, metroda gibiler. Çok güzel. Bu kitapların tabii çeşit çeşit olanları var arkadaşlar. Biz ilk defa bunu aldık ve, e, bunu beğendik biz. Tabii biraz Elif'i de düşünerek alıyoruz ama ben çok beğendim. Bunlardan da size çok güzel sticker çantaları hazırlayabilirim. Küçük, büyük, bir sürü büyüklerden büyük yaparız. Bunlardan da küçük yaparız arkadaşlar. Arkası da böyle, örnek boyaması da bu şekilde. Bence gayet güzel. Şimdi arkadaşlar bunları neylerle boyayacağız? İşte bakın seksenli kuru boyalar. Önce hemen jelatinini açalım. Sonra da içine bakalım bakalım nasılmış arkadaşlar. Böyle kocaman bir kutusu var. Bakın aşağıda da görünüyorlar. Tam seksen adet. Bir de bunun biz yüz yirmilisini sipariş verdik. O da gelince onu da size göstereceğim. Bakın arkadaşlar seksen tane ve çok güzel bir kutusu var. Ee, hiç dağınıklığı yok. Şöyle şuradan göstereyim. Açacağım şimdi. Çok güzel arkadaşlar. Her renk var. Dediğim gibi bir de yüz yirmilisini, e, sipariş verdik. İkisi birden. Yani bizim bütün herhalde boyama kitaplarımıza yeter diye düşünüyorum. Sarı, turuncu tonlar, kırmızı, pembe tonlar. Yeşilin gerçekten bin bir tonu var. Maviler var altında. Allah, çıkaramadım ben bunu ya. Elif yardım et. Çıkartamadım arkadaşlar. Altındaki de çıktı. Olsun, çıksın, tamam, zaten gösterecektik. Kutusu ve paketi çok güzel. Bakın böyle mavi tonları, mor tonları, kahverengiler, yeşiller. Bunda kahverengi çok fazla yok ama diğerinin de, e, bir tane daha aldık dediğimde onda da kahverengi tonları var. Yani onunla birlikte tam iki yüz kuru boyamız olacak ve, e, zannedersem hiç eksik boyamız kalmayacak diye düşünüyorum. Çok güzeller, şöyle bakar mısınız? Yani her renk var zaten. E, yeşilin hele bir sürü tonu var arkadaşlar. Özellikle bu şekilde istedik. Çünkü ağaçlar falan her şeyde çok oluyor biliyorsunuz. Kırmızı, pembe tonları en çok kullandığımız, sarı tonları, ten renkleri, e, hep en çok kullandığımız renklere göre seçmeye çalıştık. Bence çok güzel görünüyorlar. Umarım boyarken de memnun kalırız. Üstlerinde arkadaşlar, e, hangi renk olduklarının ismi yazıyor. Mesela Golden Rose, Red mi diyor, Golden Red diyor. Bakın Sienna diyor. E, hepsinin, e, hangi tonda olduğu da yazıyor ama yeşiller gerçekten çok fazla. Pembe de öyle gerçi. Bu yeşil ve pembe için olağanüstü bir set arkadaşlar. Kahverengi, siyah tonları çok aşırı yok. Birkaç renk var sadece. Ama dediğim gibi zaten bir tane daha yüz yirmili sipariş ettiğimiz için bizim için uygun. Çünkü, e, kahverengi, siyah onda çok var. Şöyle de dizdik arkadaşlar. Bu siparişimizde çok bir şey sipariş vermedik. Çünkü kuru boyalar zaten fazla ve Temu'da da gümrük problemi olduğu için, e, bir seferde çok fazla sipariş veremiyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da bizim kupalarımız için.
E, biz kupa satışı yapıyoruz. Kupa satışlarımızda, e, kargolarken çok zorlandık. O yüzden de bunlardan almaya karar verdik. Kupayı böyle koyacağız. Üstünü de kutulayıp kurdeleleyeceğiz arkadaşlar ve çok güzel bir paket haline getireceğiz. Bir tanesinde, yani bir videoda ya da bir kanalda o kupaları da çekmek istiyorum size. Çünkü onlardan da çekilişlerle size hediye göndermek istiyorum. Ve bu noktalarım benim en sevdiğim ve en kullandığım stickerlar. Hemen şöyle sizin için jelatinini açtım. Bakın o kadar çok renk var ki bunlar, e, yamulmuş, bunları düzeltiriz. Gümüş rengi var, kırmızı var, turuncu var. Arkadaşlar çok güzel değiller mi? Büyük, orta, küçük boy şeklinde üç boyutta var arkadaşlar. Sarı, açık yeşil, koyu yeşil, açık mor, koyu mor. Yani her rengin açığı koyusu var resmen. Bakın açık pembe var, koyu pembe var mesela üstünde. Ee, yine açık mavi, koyu mavi var. Biz biliyorsunuz not kağıtları hazırlıyoruz. En çok onlarda bunlar, e, gerekiyor. Ama sticker defterlerini de siz de kullanabilin diye yine bunlardan bir sayfa oluştururuz. Siyah, kahverengi ve beyaz arkadaşlar. Gerçekten de oldukça fazla ve bizim uzun bir süre işimizi görür diye düşünüyorum. Ben umarım öyle olur. <laughs> Evet arkadaşlar, bu alışverişimizde daha fazla bir şey alamadık. Çünkü dediğim gibi gümrük probleminden dolayı bu kadar aldık ama bizim için yeterli. Çok da güzel oldu bence. Ee, bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Bütün kanallarımıza üye olun. Çekilişlerimizi kaçırmayın. Sticker defterlerimizi verdik. Harika çekilişlerimiz var arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.